Tamam. Toplantının kaydını başlattım arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün evet ailece e-ticaret yapmanın e, aslında güzelliğini, konforunu e, ve e, aile aileyi bir araya getirmeyle ilgili olan güzelliklerini konuşacağız. Bunların üzerine değineceğiz e, hep birlikte. E, bugünkü konuklarım arkadaşlar e, bizim Özlem Hanım dört sene mi oldu artık? üç sene mi oldu? üç.
Evet.
üç senedir.
Üç bitti. Evet, üç bitti.
üç bitti. üç üç bitti diyelim. dörtten e, gün alan e, değerli mağaza sahibimiz e, Sayın Özlem Taş ve e, kızı e, Özlem Hanım, e, Sümeyye Hanım bizlerle beraber olacak. E, bu toplantıyı neden organize ettik? Özellikle Türkiye'de kadın girişimcilerin çok fazla şekilde e-ticarete girme istekleri var. Özellikle de biliyorsunuz şu an yeni Anadolu turunu yapıp geldim. Ee, Güneydoğu'ya özellikle de. Ee, aslında Trabzon'da da Samsun'da da her yerde aynı e, durumlarla karşılaştık. Kadınlar gerçekten yapmak istiyor. Ee, bunu yapmakla beraber aslında evde de tabii danışacakları bir danışma kurulu var, eşleri var. E, genellikle de eşlerinden e, bu taleplerinin geri döndüğünü görüyoruz. Aslında e, ben bütün e, e-ticaret yapmak isteyen hanımların yerine olsam bu toplantıyı e, eşleriyle beraber seyretmelerini tavsiye ederdim. E, ne kadar büyük bir hata yaptıklarını kendileri günün sonunda görmüş olacaklar. Öncelikle lafı çok uzatmadan sizi kısaca bir tanıtmak istiyorum. Bir tanıtın kendinizi. Daha sonra benim sorularım da var. Ee, hemen bir mağazan olsunun da kısaca özetini geçmek istiyorum. Daha sonra da startımızı vereceğiz. Sizi kısaca bir tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. E, herkese hayırlı akşamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Ben Özlem Taş, Niğdeliyim. Dört çocuk annesiyim. E, yaklaşık üç yılı geçti Mağazanolsun ailesindeyim. E, kızımla birlikte bu yolculukta devam ediyoruz.
Evet, ilk başta ama tek başına başlamıştınız.
Evet.
Aynen, tek başına başladım.
Onları onları tek tek konuşacağız. Sümeyye, seni tanıyalım.
Aynen.
Merhabalar, herkese iyi akşamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Ben Sümeyye Taşçelebi, yirmi yedi yaşındayım. Benim de bir buçuk yaşında bir kızım var. Annem sayesinde bu işle tanıştım. Ee, ve çok mutluyum bu işle tanıştığım için, sizlerle tanıştığım için. Hayatım değişti desem abartmış olmam diye düşünüyorum. Ee, herkese de tavsiye ederim.
Onları soracağım bakalım. Bir hemen daha kafadan tavsiye etme.
<laughs>
Bir, bir tanıyalım, edelim, bir görelim bakalım öyle.
Evet.
Peşinden yapmış gibi olmasın. Biz de seni tanımaktan çok da mutluyuz işin açıkçası. Önce kısaca ben bir mağazan olsunu tanıtayım. Ee, katılan misafirlerimiz için.
Hı hı.
Yani öyle sunum falan da açmayacağım arkadaşlar. Aslında çok basit mağazan olsun tanımı. E-ticaret yapmanın en kolay yolu. Daha doğrusu online bir gelir elde etmenin en kolay yolu. Bunu ister evden yapabilirsiniz, ister bir başka yerden çalışıyorken yapabilirsiniz, isterseniz emeklilikte yapabilirsiniz, isterseniz kendi e-ticaret markanızı kurmak olabilir, bunu büyütmek olabilir. Bu şekilde de gerçekleştirebilirsiniz. Peki neden çok kolay mağazan olsun da e, online gelir elde etmek, e-ticaret yapmak? Çünkü bütün yükleri kaldırıyoruz ortadan arkadaşlar.
Yani siz bugün itibariyle bir e-ticaret işi başlatmaya kalktığınızda şirket açmaktan tutun, ürün bulmaktan tutun, cebinizde para olması lazım, sermaye koymaktan tutun ve en önemli korku nedir? Riske girmeniz lazım. E çünkü neden? Mal alacaksınız, ürün alacaksınız, elinizde kalacak, ortaya bir sermaye koyacaksınız. Bu işi yapıp yapmamak e, durumunda soru işaretleriniz, zararla dönebilirsiniz. İşte Mağazanolsun tüm bu süreçlerin hepsini ortadan kaldırıyor. E-ticaret, online gelir elde etmek isteyen bir bireye diyor ki sen sadece mağaza ismine karar ver ve kendine bir mağaza kurulumu gerçekleştir. O saatten itibaren herhangi bir şekilde sermaye ihtiyacın olmadan ürün bulma derdin, tedarikçiyle gidip peşinde koşma derdin, kargo firmalarına gitmen, kargo ile işin, bankayla işin, bunların hepsini ben ortadan kısaca ne yapıyorum diyor, kaldırıyorum diyor. Ve geriye ne kalıyor diyeceksiniz. Geriye aslında normal e-ticaret yapan insanların da günün sonunda en son e, uğraşmaları gereken iş kalıyor. Tanıtım yapmak. Bugün itibariyle e-ticaret yapmak isteyen insanlar bizden önce gidip bu yüklerin hepsini halletmek zorundalardı. Daha sonra da gelip artık nefesleri kalırsa tanıtım yapıp e, e, bununla ilgili reklama çıkıp vesaire müşteriyle ulaşıp kazanç elde edecekleri bir döngü yaşıyorlardı. İşte biz bu döngüyü tamamen çok çok kolaylaştıracak duruma getirdik. Sadece tanıtım boyuna indirdik. Bu şekilde anlatabilirim. Şimdi gelelim. Özlem Hanım, ben sizden başlamak istiyorum e, toplantıya. E, direkt buna göre de aslında bir e, güzergah e, hazırladım. Yani siz e, bizle üç sene önce tanıştığınızda bizim için de aslında bir e, ilk oldunuz. Nedir bu ilk diyeceksiniz. Aslında biz size mağaza bile vermek istemedik. Daha doğrusu bizim bayilerimizden biri siz e-ticaret yapmaya kalktığınızda e, bununla ilgili e, ya gerçekten yapabilir mi yapamaz mı çok soru işareti oluştu kafamda.
Evet.
E, ben mağaza satmak istemiyorum. Şimdi buradan bir sürü e, mağaza almak isteyen veya işte bizim bayilerimizin kendilerine mağaza satacak diye e, peşinden tırnak içinde koştuğunu düşünen insanlar da olabilir. Bakın böyle durumları da yaşadık. Ya belki acaba yapamaz diye mağaza vermek istemeyen bayilerimiz bile oldu. Yani olayın özünde dert mağaza satmak değil sadece. Ve oradaki süreçte tabii konu bana kadar geldi. Bana kadar gelince de ben şuna inanırım hayatta. Herkesin bir kısmeti vardır. Herkesin yiyeceği bir ekmeği vardır.
Evet.
Ve bunu da aslında tek bir yer belirler. İnancı olan insanlara göre değişir tabii. Bu herkese göre değişir. Ben de dedim ki o bayimize haşa sen Allah mısın ki direkt o kadının şeyiyle ilgili, kısmetiyle ilgili, şeyiyle ilgili durumu sen belirliyorsun. Sen dedim sadece anlat, hiçbir vaat verme. O gelip burada direkt ilerleyecekse, azmi varsa, gelişime açıksa o kendini gösterecektir. Öncelikle teşekkür ediyorum. Beni yanıltmadınız. Tabii tanımadan ben bunları söyledim size ama toplantılarda gördüm çok sorularınızı.
Evet.
Nereden doğdu e-ticarete e, yönelme isteği? Yani e, neden e-ticaret yapmak istediniz? Buradan bir başlamak istiyorum.
Öncelikle burada olmanın mutluluğunu inanın şu an e, kelimelerle ifade edemem. E, burada olmak bile çok güzel bir şey. E, ben dört çocuk annesiyim. Çocuklarım arka arkaya oldu. Tabii onlar büyüyene kadar ama hep bir hedefim vardı. Yani bir işim olsun, aileme, çocuklarıma destek olabileyim. E, ve sonrasında e, ben bir dönem bir network yaptım. Evet, orada da başarılı oldum ama hemen şunu söylemek istiyorum. Hangi iş olursa olsun. Siz yeter ki bir amacınız ve isteğiniz olsun. Yani azminiz olsun. Yani bunun önünde asla hiç kimse duramıyor. E, network çok kısa bir geçmişim oldu ama orada ben e, daha güzel şeyler başarabilirim düşüncesiyle ve e-ticareti araştırmaya başladım. Tabii bu da bir arkadaşımın vasıtasıyla oldu tabii ki ki ben e-ticaretin E'sini dahi bilmiyordum. İnanın e, onu da bırakın sosyal medyayı bile kullanmasını tam anlamıyla bilmiyordum.
Evet.
Ve ben e, bir hafta içerisinde bu e-ticareti yapmaya karar verdim. E, ve yolculuğum bu şekilde başladı. Tabii burada benim eşimin de çok büyük desteği oldu. E, ve onun desteğiyle de ve, be- ve benim de azmimle aslında ben aklıma koyduğumu yapabilen bir kişiliğe de sahiptim. Sadece inandım, başarmak istedim. Arkama değil önüme baktım Ali Bey.
Evet, yani e, şunu çok net söyleyebilirim. Arkadaşlar, ben hayatımda hiçbir şey- bir şekilde bir insanın durup dururken bir toplantıya katıldığını görmedim. En son Gaziantep'te beş yüz belki altı yüz kişinin üzerinde kişi e, direkt sahnede e, beni seyretti. Ve bunların yaklaşık iki yüzü e, toplantının sonuna kadar, yani saat altıya kadar dört saat gibi bir e, zaman diliminde oradan ayrılmak istemediler. Artık e, mecburen toplantı salonundan çıkmak e, durumundaydık. Evet, oradan birçok kişi mağazasını alarak başladı ama bazıları hala düşünüyor, ediyor falan. Orada da çok açık net bir şekilde söyledim. Yani sizin bir derdiniz var arkadaşlar. Bir derdiniz olmasa hiç kimse bir arayışa girmez, bir şeyle ilgili hareketlenmez. Bu hareketle ilgili eğer aksiyon alıyorsanız arkasını getirmeniz çok önemli. Özlem Hanım işte bunun arkasını getiren en önemli örneklerden bir tanesi. Bakın, bu yolculuğun sonunda arkadaşlar yanında birini çalıştırmaktan kendi arabasını almaya kadar ki bütün serüveninde konuşacağız. Bugün yapmış olduğumuz sohbette öyle sıradan e, bir şey değil, E, Kazanç elde etme falan vesaire e, konularını konuşmayacağız. Belki çoğunuza da ilham olacak. Peki e, ne farklılık gözlemlediniz ki mağazan olsunla ilgili harekete geçip veya e-ticarete bir tarafta network yapıyordum diyor- diyordunuz daha önce. Demek ki orada sürdürülebilir bir şeyler olmadı ki siz başka bir arayışa mutlaka bunun için girdiniz.
Hı hı.
Yoksa tamam, başarılı da olabilirsiniz ama sürdürülebilir bir durum olmadığı için bir aksiyon almak istediniz. Peki sizi burada cezbeden ne oldu? Yani geldiniz, toplantılara mutlaka katıldınız, dinlediniz, işte Ege Bey'den bilgi aldınız falan. E, günün sonunda başlamak için o adımı atmanızı sağlayan nedenler neler oldu?
Birinci neden kendi işimin patronu olmak istedim. Yani birilerine bağımlı değil, kendi işimin patronu ve kendi sürdürülebilir işimi kurmak istedim açıkçası. Network'te de başarılı oldum. Ama orada dediğiniz gibi yani belli bir miktarda hani eşim ben bu işe başlarken şunu söylemişti. Ya tamam yap bu işi, oyalan kendince, hani kendi kendini oyala evin içerisinde demişti ki sonrasında bana dedi ki